Kıymetli dostlar, Gümüşdere Sondaj başından hepinize merhaba. Bugün 27 Kasım 2022 Pazar günü. Sakarya'dan Adana'ya gitmek üzere yola çıktım. Ama Gümüşdere köyümüzün ve civarının güzelliklerini çekmeden edemedim. Gümüşdere ve Sağkaya topraklarından tüm dost ve arkadaşlara sonsuz selam ve hürmetlerimi sunuyorum her zaman olduğu gibi. Dağ başını duman almış, Gümüşdere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Şu aşağıda koyunların yayıldığı mıntıkayı ben Okludere olarak biliyorum. Eğer yanlış öğrenmediysem. Görüldüğü gibi bölgemiz bahar yaşıyor diyebiliriz. Buğday tarlaları yeşermeye başlamış. Güneş tüm parlaklığıyla ışıklarını saçıyor. Sanki Mart ayı gibi Toros Dağları'nın zirvesindeki karlarda mevsimin kış olduğunu, kış mevsiminin geldiğini gösteriyor tabii ki. Videomu izlediğiniz için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın. Hepinize mutlu pazarlar diliyorum sevgili dostlar.